Durumda niye shortluyorsunuz? Ben anlamıyorum. Ya bir de hadi shortladınız shortladınız. Niye stop loss kullanmıyorsunuz? Niye kasanızı veyahut da risk yönetiminize göre gitmiyorsunuz? Yani ne gerek var? Kendinizi riske atıyorsunuz ki. Ne gerek var arkadaşlar? Ya bırakın kazanmayın ama kaybetmeyin de. Ya buradaki asıl amaç kaybetmemek. Bakın kaybettiniz mi burada kalmanın veyahut da burada olmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir tadı tuzu olmaz. Benden sizlere söylemesi. Hocam sepet yapacak mısınız diye bana çok soru soruyorsunuz. Arkadaşlar eskiden hatırlayanlar bilir. Ben 1000 dolarlık sepeti 35 bin dolara götürdüm. Şimdi yeniden benden böyle bir şey bekleyenler varsa beklemesin. Yani artık ben böyle bir şey kaldıramam. Çünkü ona psikolojim el vermiyor. O kadar uğraşamam. Ama ondan önce bunlar neredeyse 2 yıl önceydi. Hatırlarsanız Mart ayları falandı. Deli gibi neredeyse kasayı katlıyorduk da katlıyorduk. Ha, güzel paralar kazandık o dönem. Hani bu yıl inşallah tabii bizim de